Merhaba arkadaşlar. Biz bugün arabayı yıkamaya geldik bugün. İçini temizledik, şimdi dışına. Evet kızım. Püskürt kızım. Püskürt. Çok güzel püskürtüyorsun maşallah. Güzel yıkıyor.
Tam şey.
Evet arkadaşlar, arabayı yıkadıktan sonra akşamüstü böyle biz Rüttenscheid'a doğru uğradık. Şöyle dedik kendimize dedik e, pastaneden yani Bäckerei Almancası neyse. Pasta aldık. Şöyle bir bakalım.
Bäckerei değildi. Gerçekten de pastaneydi.
Tamam işte. Bäcker, ama Almancası Bäckerei çocuğum. Reg, reg mich doch nicht auf ey.
Ama
Yani ne diyor pastanenin içi Almancası ne? Ha, kafeterya işte neyse.
Cafeteria da var. Kon, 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 yani söylettirmedin ya.
Pastane. Ist doch egal. Ist doch egal jetzt. Bu ne varmış burada bakın. Aa maşallah güzel güzel gözüküyor. Böyle.
Das nennt sich Konditorei und das ist keine Bäckerei gewesen.
Konu. Ya guck mal auf Türkisch, was das äh, Dings.
Konditorei pastaneden aldım arkadaşlar.
Türkçesi. Tabii işte pastane.
Bäckerei'den almadım.
Evet bir de şöyle bu tanesi kurabiye gibi üç elliymiş arkadaş.
Kurabiye.
üç elli. Almanya ucuz diyorlar ya. Bunun tanesi üç elli şöyle. Biraz erimiş şimdi hava sıcakla gelirken. Bundan sonra buzdolabına koyduk. Benim şu çikolatalısı benim. Hangi çikolata? Bu çikolatam benim.
Görmüyor musun? Önündeki çikolata, arkadaki cheesecake. Arkadaki Dubai cheesecake.
Cheesecake mi o? Neyse. Hı.
Evet.
Okey arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Bize afiyet olsun değil mi aslanım? Aslan. Afiyet olsun mu? Şöyle. Kahvemiz hazır. Sizlere iyi akşamlar dilerim. Aa, Aslan uyumuş burada. Aa,